Başer Yazılım'a hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Dark StoreX E yirmi dokuz hard disk kutusunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz üzere birkaç özelliği var bu diskin. Driver gerektirmiyor. Windows ve macOS destekliyor. U S B üç sıfır ve iki buçuk inçlik diskleri destekliyor arkadaşlar. U S B üç sıfır olması sizde şu yanılgıya yöneltmesin. U S B iki ve U S B bir nokta bir'de de geriye uyumluluk mevcut. Harici güç kaynağı gerektirmez, direkt U S B kablosuyla takıp çalıştırabiliyoruz. beş gigabayta kadar hız desteği var bu disk kutusunun. Bunların yanında arkadaşlar güç ledi var ön tarafında. En önemli özelliği vida gerektirmiyor. Vidasız bir şekilde tak çıkar yapabiliyoruz. O zaman isterseniz hemen ürünümüzü açmaya başlayalım. Evet, ürün gördüğünüz şekilde bu şekilde bir poşet içerisinde geliyor. Bu poşeti açtığımız zaman içerisinde tüm ürünlerimiz mevcut. Şimdi burada neler var? Şöyle bir bakalım. Teknobiyotik'in göndermiş olduğu bir adet fatura ve ürünün garanti belgesiyle kullanım kılavuzu mevcut. Bunları bir kenara bırakıyoruz. Şöyle ürünümüz ve kablomuz mevcut. Şimdi kablomuzu poşetinden çıkaralım. Kablomuzun bir tarafı normal standart bildiğimiz U S B girişi, diğer tarafta U S B B dediğimiz girişe sahip. Şimdi kablomuzu kenara koyduk. Şunu da kenara koyalım. Asıl disk kutumuz burada karşınızda. Bunu da poşetinden çıkartıyoruz. Şöyle çıkartalım. Ve asıl ürünümüz karşısında. Tasarımı sade. Üzerine Dark yazıyor. Arkasında da Dark'ın kendisi etiket yapıştırmış. Modeli, işte birkaç özelliği ve nerede üretildiği vesaire yazıyor. Bu şekilde sade bir ürün. Ön tarafında U S B giriş yeri ve L E D'imiz mevcut. Arkasında ise disk kutusunu açıp kapattığımız bir mandal mevcut. Şimdi arkadaşlar isterseniz bunu bir kutusundan çıkartalım. Ondan önce ben şöyle kamerayı biraz uzaklaştırmak istiyorum. Şimdi şu şekilde arkadaşlar mandalı bastırıyoruz ve geriye doğru çekiyoruz.
Bu biraz zor çıkıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani vidasız olması hemen düşüp kırılacak anlamına gelmiyor. Biraz uğraştırıyor ve şurada gördüğünüz gibi e, dişler olduğu için, mandallar olduğu için tutan daha sıkı bir yapıya sahip oluyor. Disk kutumuzun içi bu şekilde, dönüştürücü bir aparat mevcut ve disk boşluğumuz mevcut. Buraya benim eski beş yüz gigabaytlık diskimizi takacağız ve testlerimizi yapacağız. Şu şekilde etiketi üste gelecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar yerine oturtup hafif bir şekilde arkadan bastırdığımız takdirde direkt oturuyor. Kapağımızı kapatalım. Kapağımızı da şu şekilde koyup mandalları bastırdığımız takdirde direkt oturuyor arkadaşlar. Gayet kolay bir şekilde diskimizi takmış olduk. Şimdi bilgisayarımızla bağlantısını yapalım. Ve hız testlerimizi yapalım. Şu şekilde U S B kablomuzu takalım. Girişi de taktıktan sonra ve mavi ışığımız yandı. Diskimizi okudu ve karşımıza gelecek. Evet, diskimizi okudu. Şu şekilde getireyim. beş yüz gigabaytlık diskimizi okudu ve karşınızda bomboş diskimiz. Şimdi bu diski formatlamanızı tavsiye edeceğim size çünkü tamamen sıfır bir şekilde olması gerekiyor. Burada bir ayarları değiştirmenize gerek yok. Quick format seçili olsun. İsmini istediğiniz yapabilirsiniz. Start deyip çıkan seçeneği de tamamladıktan sonra diskimiz formatlanıyor. Şimdi ben şu kamerayı da artık kapatacağım. Burada işimiz yok. Çünkü hız testi yapacağız. Programa yönetici izni verdikten sonra programımız açılıyor. Hepimizin bildiği, önceki şeylerimizde test yaptığımız bir yazılım. dört gigabaytlık test yapacağım. Buradan diskimizi seçiyoruz. X yüzde sıfır olanı seçiyoruz ve All diyoruz. Bu testimizi yaparken arkadaşlar biraz uzun sürdüğü için ben burada videoyu keseceğim. Ardından testler tamamlandıktan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet, testimiz tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi okuma değerimiz altmış beş ile yetmiş yedi buçuk diyelim. Arasında okuma ise altmış megabayt ile yetmiş altı ya da direkt düz yuvarlak maksimum belki görebileceğiz seksen megabaytlik bir değer arasında ki dediğim gibi bu hard disk eski olduğu için, benim eski laptopumdan çıkardığım bir hard disk olduğu için bu değerler yüzde yüz performans gösterdiğini gösteriyor arkadaşlar bu disk kutusunun. Çünkü benim laptopta da bu disk ile test yaptığımda en fazla alabildiğim değer seksen megabayt kopyalama yaparken de bu şekilde. Bu da maksimum değer. Dediğim gibi ortalama altmış megabayt ile vesaire kopyalama yapıyordu. Ki bir program vesaire açıkken bu kırklara kadar düşüyordu. Windows'tan dolayı etkilendiğinden. Bu disk kutusunda böyle bir kayıp söz konusu yok. yüzde yüz tam kapasite bir sonuç elde ettik. Yani okuma ve yazma hızları altmış ile seksen megabayt arasında görüyor. Ben bu disk kutusuna Teknobit, e, Teknobiyotik'ten aldım. Görmüş olduğunuz gibi Dark StoreX E yirmi dokuz U S B üç sıfır iki buçuk inçlik SATA kutusu. Ee, özellikleri vesaire burada güzel anlatılmış. Gördüğünüz gibi yine mandal diyor, tornavida kullanmayı vesaire diyor. Hani uyarılar vesaire mevcut. Direkt buradan alabilirsiniz. Ben kargo vesaire dahil arkadaşlar elli sekiz liraya aldım. Yani K D V'si, kargosu her şeyine dahil elli sekiz liraya aldım. Siz de eğer böyle bir düşünceniz, almak gibi bir düşünceniz varsa çekinmeden teknobiyotik üzerinden Dark StoreX E yirmi dokuz ürününü alabilirsiniz. Şu anki fiyatı elli bir lira. Dediğim gibi kargo dahil elli sekiz liraya denk geliyor arkadaşlar. Bence kaçırmayın derim. Bu diskimizin inceleme son, sonuna da geldik. Bir sonraki yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.